Her seferinde değişik ve yeni bir şey yapmalıyım motivasyonu ya da baskısıyla masaya oturmaktansa her bir yapıyı bulunduğu noktaya ait kılma çabası içinde olunduğunda dünyada birbirini tekrar eden iki nokta olmadığına göre her yapı doğal olarak bir diğerinden farklılaşıyor. Dolayısıyla mimarlık benim için işte bakıp da insanın çok heyecanlandığı bir bina değil. Mümkünse hiç bina yapmadan bir mekan yaratmak çok daha heyecan verici bir şey. Bütün mesele her yapıyı yer aldığı noktaya ait kılma saplantısında yatıyor. Kırsal alanda insan yapısı bir müdahale gündeme geldiğinde tabii çok daha okunaklı oluyor. Öyle bir coğrafyada insan müdahalesi bir e, davranış söz konusuysa ki bu bir yapı, hatta yapılar grubu inşa etmek, e, olabildiğince o yerin hafızasındaki davranışları, malzemeleri, inşa tekniklerini kısmen sürdüren bir tavır hep tercih ettiğimiz bir yaklaşım oluyor. Dolayısıyla e, aklı kaybetmeden, akıl dışı e, duygusal savrulmalar yaşamadan bu birlikteliği kurgulama çabası içinde olmuşuzdur hep ve bunu sürdüreceğiz diye düşünüyorum.
Evet, var olan hafızayı tarihe bırakmaktansa alıp bir yerlere doğru hafif çekip günümüz kolaylıklarını destek olarak vererek. Yani illa bir taşçının binlerce taş parçasını ocaktan çıktıktan itibaren yontması gerekmiyor. Artık ba- basit e, kesim donanımını kullanarak hiç değilse kaba boyutlamasında çok hızlı bir şekilde insan emeğini seferber etmeden kestirmek, belli bir boyuta kadar taşı getirtmek, ondan sonraki bölümünü zanaatla, el emeğiyle sonlandırmak e, kullanışlı bir şey. Bundan neden e, vazgeçelim? Kırsalda kurulan yaşantının kentsel yaşantıdan temel farkı ki mekana yansıması ve mimariye yansıması temelinde de bunu açıkça görmek mümkün. Daha donanımlı ortamların yaratılmasını zorunlu kılıyor. Çünkü e, kentsel dokudaki gibi açıklarını kapatabilecekleri donanımlar yok çevrelerinde. Bu önemli bir fark. Ee, bunu yaparken de tabii bir başka boyut daha işin içine giriyor. Olabildiğince az bakım gerektirecek bir um, mimari oluşturmak e, işin e, temel verisini oluşturuyor. E, Angelos üretim tesisinin hikayesi aynı işverenle yaptığım birkaç yapıdan sonra gündeme gelen bir konu. Birbirini tanıyan bir işverenle mimar söz konusu. Angelos ilk işbirliğimiz değil. Ee, bunun tabii ki kolaylaştırıcı ve zaman kazandırıcı bir e, özellik olduğunu vurgulamakta yarar görüyorum. Ama daha önceki işbirliklerimizin tümü e, evler üzerineydi. Ancak Angelos bir üretim tesisi olarak karşımıza çıktı.
Araziyi tanıyorduk. Çünkü aynı arazinin üzerinde e, onlara bir ev tasarlamıştık ve bir başka evin de e, tasarımı ve uygulaması bitmiş ve orada yaşamaktaydılar. Dolayısıyla pek çok bildik, tanıdık e, zemin vardı projeye başlarken. Tanıdık olmayan şey onların e, da ilk defa yapacakları üretim konusuydu. Daha önce yapmış olmanın herhangi bir yapı türünü, daha önce yapmış olmanın avantaj mı, dezavantaj mı oluşturduğu konusunda e, bayağı kafa yormuşumdur. Sonunda vardığım nokta şudur. Daha önce yapmış olmak hep bildik bir şeyi yeniden uygulama riskini içerir. Hepimiz insanız. Zorlandığın noktada hazır bir çözümü devreye sokmak çok anlaşılır bir insani refleks. Onun içindir ki hiçbir zaman cephe tasarlarken pencereye pencere, kapıya kapı dememeye çalışırım. Açıklık demek isterim. Yine onun içindir ki daha önce yapmış olduğumuz herhangi bir tasarımdaki çözümü yeni tasarımda masaya koyarak tasarıma başlamaktan hep kaçınmaya çalışmışızdır. O nedenle bilmiyordum bu süreç nasıl olur diye. E, bu seferlik öğrendim. Şimdi bir zeytinyağı fabrikası üretim tesisi tasarlamak tekrar söz konusu olsa o süreci tekrar dinlemek ve yeniden tanımlayarak o yapıyı kurgulamayı daha doğru bulurum. Oldukça e, sınırlı bir üretim söz konusuydu. Çok nitelikli bir zeytinyağı amaçlanıyordu ki amaçlarına ulaştılar. E, ve en e, e, problem çözme açısından en çekici bulduğum tarafı da şuydu konunun. İşverenimiz demişti ki bize, Yağın üretim sürecinde hiçbir aşamada pompalama kullanılmayacak. Dolayısıyla sadece yer çekimiyle bu süreç tanımlanmış olacak. Yer çekimiyle elde edeceğiz zeytinyağı. Bu nefis bir sorunsal. Hiç mimari bir konu değil. Uzaktan bakınca ne yapalım işte iyi, ya e, iyi, ha, pompa kullan, ha böyle kullan denebilir. Değil. Çünkü arazide öyle bir nokta bulmak gerekiyordu ki zeytinler bir kottan girsin, sıkılsınlar, yağları aşağıya aksın, alt kattan ürün olarak dağıtıma çıksın. O zaman iki katlı bir yapı gündeme geliyordu. Hemen kaçınılmaz olarak. İki katlı bir yapıyı arazide öyle bir nokta yakalamalıydık ki her iki katına da araç ulaşabilsin. Köprüler falan yapmadan yolu kullanarak hem yükleme hem boşaltma yapılabilsin. Onun içindir ki yanılmıyorsam iki yüz elli dönüm araziyi bayağı yürüyerek, tabii ki bunu bilimsel olarak haritalardan arazi kesitleri alarak falan yapabilirdik ama o sayısal verilerin yeterli olmadığı bir durumdu. Ee, yahut sadece o verilere güvenemezdik. Hem o verileri kullanarak hem de bayağı yerinde gözlemler yaparak öyle bir nokta bulabildik. Hafif müdahalelerle topografyaya böyle bir üretimin mümkün olacağı noktayı saptamış olduk. Ondan sonrası tipik bir e, mimari proje tasarımına dönüştü. Ama bu veri hayati önemli olan bir veriydi ve e, hareket noktasını bu oluşturdu.
Angelos bir üretim tesisi ama iki bileşen daha var çevresinde. Ki yine tasarımın önemli verilerini oluşturuyor bunlar. Ee, üretim dışında bir satışların ve tadımların yer alacağı bir tür dükkan, showroomumsu bir yapı söz konusu idi işin başında. Bir de hem bazı ziyaretçilerin içinde kısa süreli konaklayabilecekleri hem de küçük çaplı bir depo içerecek bir başka yapı daha söz konusuydu. Dolayısıyla bizim Angelos projesinde tasarlayacağımız üç yapıdan oluşan bir bütün vardı. Ki bu üç yapı birbiriyle ilişkili ama belli oranda da birbirlerinden uzak yer alması gereken üç yapıydı. İşte birinde bir tür konuklar veya konuk yer alacak. Dolayısıyla kendi yaşantısını tek başına ayrı bir ortamda sürdürebilmeli. İstediği zaman diğer bileşenlerle ilişki kurmalı. Kule onu barındırıyor. O kule bir köprüyle üretim ve satış bölümlerine bağlanıyor. Üretim bölümü zaten en büyük kütleyi oluşturuyor ve yer çekimini kullanan üretim prosesi nedeniyle iki katlı bir yapı. Bir başka yapı da daha dışa yönelik, e, mekansal örgütlenmesi tümüyle dışa dönük olan bir tür satış birimi. Bu üçünün birbirleriyle olan ilişkisi ve hepsinin arazi içindeki konumlanmaları, dolayısıyla çevrelerindeki yol ile ilişkileri vaziyet planının temel girdilerini oluşturdu.
Bu üç yapının her ne kadar birbirlerinden belli oranda uzak olmaları gerekli olsa da yine de doğrudan ilişkileri olduğu da bir gerçekti. İşte o nedenle yapılar kendi başlarına ve kendilerine yeter şekilde tasarlanırlarken üçünü de bağlayan bir örtü sisteminin altında yer aldılar. Yukarıdan bakılsa tek bir çatı oluşturduk. Bu çatının altında üç ayrı yapı yer almakta. Her birinin de tabii ki işlevlerine uygun olarak boyutları ve e, mekansal organizasyonları farklılık gösteriyor. Ama tek bir çatı. Yapı kuzey-güney doğrultusunda yahut yapılar bütünü kuzey-güney doğrultusunda yerleştiği için araziye cephelerinin bir kısmı doğu güneşini, bir kısmı batı güneşini alıyor. Böyle olunca güneşten etkilenecek olan, olumsuz yönde etkilenecek olan davranışları koruyabilmek için geniş saçaklar söz konusu oldu. Bu geniş saçaklar yapıya ve işlevine göre bazen batı yönünde genişlemiş durumdalar, bazen doğu yönünde genişlemiş durumdalar. Ve bakır kaplı bu çatı. Neden bakır? Çünkü zamanla okside olarak yeşeriyor. Çevremiz de zaten yüzlerce dönüm zeytinlikten oluşuyor. Dolayısıyla yapının zamanla en büyük yüzeyini oluşturan çatısı çevredeki zeytin ağaçlarıyla daha benzer bir renk ve doku oluşturmakta. Bu sürüyor. Yapı bir üretim yapısı olduğu için yerel e, inşaat teknikleriyle üretilmesi e, çok kolay olmayabilirdi. E, o nedenle yapının taşıyıcı sistemi ki yapımının temelini oluşturan bölümü çelik bir konstrüksiyon olarak tasarlandı.
Bu düşüncenin temelinde birkaç veri var. Bir tanesi, yapı çok yüksek değilse de bileşenleriyle birlikte biraz uzun bir yapı. Ee, ve özellikle yerinde yapılacak imalatın minimumda tutulması gibi bir tavrın doğru olacağını düşündük. Bir, yıllar sürecek bir şantiye düzeniyle o bölümünü arazinin işgal etmemek. Ee, iki, her şeye rağmen e, yapının ekonomisi açısından az sayıda bileşenin tekrarlanarak ekonomize edilmesi gibi bir e, düşünce de işin içinde olduğundan önemli bir bölümü yapının tekrarlanan çelik elemanlardan oluşturuldu. Ve bu elemanların, bu bileşenlerin yerinde bir araya getirilmesi hem şantiye sürecini hızlandırdı hem de yapının bütününde istenen ve beklenen e, hassasiyeti sağlamış oldu. Fabrika ortamında üretilmiş çelik bileşenlerin, işte C N C tezgahlarda açılmış civata deliklerinin ölçü hassasiyeti doğrudan araziye ve orada yer alacak olan yapıya aktarılmış oldu. Bu da el işçiliğiyle yapıyı tamamlayacak olan grubun çerçevesini oluşturdu. Dolayısıyla sürekli e, birbirinden oldukça farklı yapım tekniklerinin fiziksel olarak bir araya geldiği bir ortam yaratmış olduk. Bu da tarafların birbirlerinden bağımsız olarak kendi başlarına üretip de tamamlayacakları bir süreci ortadan kaldırdı. Herkes birbiriyle ilişkili olarak, herkes derken bu o bileşenleri üretenler ve bileşenler sürekli birbirlerinden etkilenerek yapıyı oluşturdular.
Böylece hep çok kabayla oldukça gelişmiş bir yapım tekniği katman katman örtüşür oldular. Ondan sonra geldi çelik konstrüksiyon, birkaç haftada monte edildi. Çünkü sadece vidalar atıldı. O olduktan sonra bu sefer taş işçiliği başladı. Taşçılar ki en geleneksel inşa etme tekniklerinden birini uyguluyorlar. Onlar bu sefer o hassasiyette yerine konmuş olan çelik bileşenlerin arasını doldurmaya başladılar. O bitti, doğrama sistemi geldi. İşte camlarının ölçüsü, taşıyıcılarının, doğramanın taşıyıcı birimlerinin kalınlıkları, onların hazırlanmış olan el işçiliğiyle sonlandırılmış olan taş duvarın yanına gelip monte edilmeleri gibi sürekli bir yandan kaba ve ele dayanan üretim, öte yandan da bitmiş, gelişmiş bileşenler e, diyalog şeklinde gelişti yapı. Cephelerin tüm dolu yüzeyleri doğal taş, yerel doğal taş. Onun dışındaki tüm yüzeyleri de saydam cam cephelerden oluşuyor. Olabildiğince az sayıda bileşenden oluşan ama çok sayıda işlev ve davranış barındıran bir bütünün içindeyiz. Yapının zaten e, büyük bir kısmının doğal taşla oluşturulmasının arkasında önemli bir yalıtım girdisi var. Yani yapının e, mimari ölçekte konuşursak yapının enerji tüketimi minimize edilmiş durumda. Çünkü büyük sağır yüzeylere sahip, belli noktalarda da büyük saydam yüzeyleri var. Daha doğrusu üretim yapısının üç cephesinin sadece biri e, açıklığa sahip, geri kalan her yer kalın duvarlarla çevrilmiş durumda. Dolayısıyla yapının enerji tüketimi minimumda.
Üretimin enerji tüketimi ise uzmanlık konum değil ama şunu gayet iyi biliyorum ki işte yağın yer çekimiyle elde edilmesinden başlayarak minimum mekanik müdahale, minimum makine çalıştırma prensibine dayalı olduğu için de e, enerji tüketimi konusunda oldukça e, şey cimri bir yapı. Malzemelerin diyaloğu, tekniklerin diyaloğu, çevresindeki doğal dokuyla yapının kurduğu diyalog. Ee, gerçekten her şey birbiriyle konuşuyor orada. Kimse ben böyleyim, hani ne yapalım, sen de kendi halinde yaşa demiyor. Sanırım tek ayrıştırıcı özelliği yahut e, en e, belirgin özelliği yapının bu.